<clears throat> Kova burcu hoş geldin canım. Sefalar getirdin. İnşallah iyisin. Haftalık bakımından birlikteyiz. Haftanızda neler var diyelim. Niyetlerinize tuttuysanız, odaklandıysanız işte buradan iki tane şifa verici tekerlek göründü. Tekerlek işlerin yoluna girmesi. Bakın, umduğunuzu bulmak ve daha fazlasını kazanmak anlamını taşıyor. Bir ata tekerlek takılmış gibi de çıktı. Eğer işte böyle kanıyla ilerliyor, yavaş gidiyor falan diyorsam gayet sonrasında hızlandığını göreceksin. Bir takım şeylerin kalbini ferah tutmanda fayda var. İçine bakalım. Bir hareketin boşa gitmiş olabilir. Yaptığın bir hamle boşa gitmiş gibi düşünüyor olabilirsin ama hani hiçbir şey boşa gitmez. Onda da vardır bir hayır diyerek düşün. Ve ben size yine bak, bu sensin. Bacaklarında insanları taşıyorsun. Tekerlek takmışsın gene, gördün mü ayaklarına? Ayakkabı yerine koca koca tekerlekler takmışsın. Kariyer hayatına, yani hayatınızda yani bir kariyer hayatın yok ama bir takım şeyler kazanmak istiyorsun. Maddi olarak ilerlemek istiyorsun. Bak bu dedik ya zaten orada da gösterdik. Atınızın tekerlekleri var dedik. Burada da kendin tekerlek takmışsın. Bir iş girişimi, bir hareketlenme. Yani kendiliğinizden yapacağınız bir şey var. Bunu söyleyelim. Belki kimse kimseye bir şey yapmaz ama sen kendin burada bir şey yapıyorsun. Ve belki bir iş yeri açmak, birilerinde görevlendirmek, lider pozisyonunda olmak. Neden? Bak bir sürü insan görünüyor zaten. Sağında, solunda, bu kurduğun yerde. Ya tabii bu bir aileyi de yönetmek olur. Aile reisi olmak, anne olmak, baba olmak veya bir şeyi güzel şekilde işleteceksin. Ama yine cepten çıkan insanlar gibi görünüyor. E hani bu gözden düşenler olabilir. Kafadan sildiklerin olabilir. O da seni bayağı bir rahatlatacak. Hafif fark ediyorsan bacaklar bükük. O sorumluluk, fazla sorumluluk mu aldın? Fazla yüklerin mi var? Onlardan arınma anlamını taşıyor.
Yani bir şeyler böyle geldi böyle gitmez anlamında değiştirmeyi planlayacağın şeyler var. Belki eskisi gibi düşünmeyeceksin. Belki bir takım şeyleri hızlandırmak için böyle bir hareketlenmelerin görünüyor. Bir insanın kafasındaki kuşu burada koparıp alıyorsun. Bak, bir insanın kafasında bir kuş var. Sen de o kuşu koparıp almışsın. Ne demek bu? Bir kişinin demek ki sana karşı niyetini, sana karşı fikrini, düşüncesini öğrenmek istiyorsun. Ya da oradan gelecek haberin, haberin peşindesin, bekliyorsun. Böyle zorla artık o kişinin niyetini öğrenmek. Oradan gelecek haberi bekliyorsun. Mesela haber gelmiyor, sen aray- arıyorsun gibi. Sonucu öğrenmek gibi. Anlatabildik mi canım? Böyle bir şey var. O kuş tez zamanda gelecek bir haber demek. Yani bir şeyler beklen, bekliyorsan beklentini e, yani beklentinin karşılığında veya soru işaretin var. Cevabını almak için, olayı hızlandırmak için sen önce davranıyorsun. Bir bakalım. Bak burada el üstünde tutuluyorsun. Görebildin mi? Devasa bir insan var. Seni elin üstünde tutuyor. Bu bir e, bir yerde konukseverlik görmek de olur. Baş tacı yapılmak. El üstünde tutulmak. Böyle görünüyor. Evet. Sen olduğun gibi görünen bir insansın. Eline bir kürk almışsın ama bunu giymemişsin daha. Yani uygun ortamlarda, uygun pozisyonlarda e, bir hamle yapmak, bir kendini göstermek olabilir ama sen yani seni sen oldukları için kabul etmeni, etmelerini istiyorsun. E burada da o kürkü giymemenin anlamı bu. Yoksa senin de var bir şeylerin. Sen de en iyisini yapabilirsin. Senin de sana göre şeylerin var. Ama önemli olan hani içe bakılması burada. İçime bakılsın istiyorsun. E, onu da pek anlayan olur mu olmaz mı orada sende canım artık. İçine bakıp da iyi niyetli olduğunu bilip de sana değer verenler nadir insanlar çıkar. Seni çok bilenler. Maddi veya işte materyal şeylere çok takılı olmayan, robot olmayan insanlar. Senin gibi düşünen insanlar bilir. Herkes bilmez.
Peki canım. <clears throat> Şuna da bir bakalım. Hop dedik ya böyle hop dedik, sıkıntı düştü gitti. Bak aydınlık kaldı geriye. Bir şeyden yani bir yara almadan, bir sıkıntı duymadan, bir kayıp yaşamadan bak artık ya da olumsuz bir şey mi hissediyorsun? Kaygısı, tasası, derdi kalmamış bak. Mis gibi ortamın temizlendi. Aydınlık günler seni bekliyor. <clears throat> Çok detaylarda boğulmaman gerekiyor. Bak zaten ortalık aydınlandı. Sen işte çok geçmişe takılma, çok birinin dediğine takılma. Kendi bildiğini yap. Kendi bildiğini yap. Burada senin için hayır duacı olan insanlar çıkmış. Sanki onlar vesilesiyle bu aydınlığa kavuşmuşsun e, gibi de gördüm. Anlatabildim mi? Böyle. Böyle gözüküyor. Yani net olmayan bir tarafta da değilsin. Artık her şeyin <clears throat> net tarafındasın. Aydınlanmış enin, sonun, yolun. Bir şeyler kafada netleşmiş olarak gözüküyor. Olumsuzluk veya değersizlik hissi veren şeyler çıkmış bak burada pırıl pırıl. Evet canım benim, sizler için ben yorumunuzu yaptım. Keyifli zamanlar geçirin. Sağlık her şeyden daha önemli tabii ki. Kendinize de iyi bakın. Ee, yorumlarda da buluşuruz inşallah. Hoşça kalın.